Melih gelsene. Melih gel gel gel. Sağdan sağdan sağdan. Nenya var Melih üstümüze koy. Kaç Melih? sekiz asas bunlar. Nenya D B yedi. Melih koş vur. Gördüm gördüm. Asas kür attı ona. Vursana şu asası. sekize C P patladım. Siktir git. Lan. Melih Speedy Memo.
Neredesiniz?
Speedy Memo arkanda, hazır mısın? Yanaş. Yalandan vuruyorum bak.
Geldim.
Kaçmasın diye vuruyorum. D B yedim hazır. Vurma Speedy'ye vurma.
İlosunu yedim ya.
Aldım. Aldım kendime kür. Dön arkanı. Arkandakine vur sekizde. Vur. Vur. Lan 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 öleceğim. Kür kür Melih kür. Melih kür kür. Kaç kaç atma kür. Dokan sen neredesin?
Ben sizi arıyorum. Neredesiniz?
Sağdan gel.
Tam sağdayım buldum daha doğrusu.
Speedy Memo'ya hazır mısın Melih? Aldım kür. Melih ne yaptın amına koyayım?
Kaç bir şey al kankam.
Dokan sağdan gel, sağdan gel. sekiz asas.
Sonrasanıza kanka beraber çıkalım.
Kanka sağdayım gel. Gel. Gel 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 Doğukan gel. Lan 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 ölüyor lan. Lan siktir. Sağdan neredesin Doğu?
Tonun sağ altındayım şu an.
Lan hadi gel artık şuraya. Gel lan buraya. Oğlum adamlar altı asas yapmışlar.
Altı asasam altısı da çöp kanka. İlosunu atıp duruyorlar.
Çöpte amına koyayım baksana kaçıyorlar. Mageler geldi bizim beşler. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya üç versus bir. Gel lan Speedy bekle lan beni, seni ben keseceğim. Gelin lan. Kaçanı sikerim lan. Ben de kaçmıyorum size. Gel lan gel. Belasını siktim gel. Gel kaçmayın lan. Kaç lan belasını siktim. Kaçma. Kaçma. Doğukan neredesin artık?
Mini birliğe koş.
Kestim bunu. Lan yetmiş beş yetmiş beş. Doğukan hadi.
Doğru.
Oğlum beş tane asasla uğraşıyorum. Gel artık. Bu gelecek de amına koyayım. Şu ölecek şu sarı pelerinde. Evet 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 evet. evet.
Murat durma açacağım Okan'ı.
Gel gel gel. Doğukan neredesin?
Attım Okan'ı da. Attım Okan'ı.
Geldim.
Bir daha attım Okan'ı durma.
İsim?
Dön arkana koş.
Öldüler.
Torlu hepsini kes.
Memo. Bu adama gıcık olmuştum zaten.
Hepsi torlu.
Aha ben kesemedim amına koyayım. Hadi gidelim sağ tepeden.
Niye çok girecek gibi yani öyle duruyor çünkü.
Atabilir misin neni sekize?
Diyor da.
O adam tek yiyor ya. Ne ne ne.
Direkt şeyin ağacın üstüne koş. Ağacın üstü torlu.
İçinde içinde arkanda Doğukan yanında yanında.
En sol. En sol. Tam onu attım Malis attım
Bak İlyos'unu atıyorlar
Sen
Okan'ı koş.
ya.
şunu attın.
Arbaz Malis'te. Bir anda bana çökecek büyük ihtimalle.
Speedy Memo üstüne geldiler.
Subside Bırakma Speed'i Memo'yu.
Senin üstüne geldiler.
Devam et. Bir süper arkanda da.
At. Öldü bu.
Süper lo. Murat attım Okan'ı.
Nenya. Nenya'ya vur Melih.
Devam et Okan.
Nenya'ya vur.
Üstüne torlu Murat. Üstüne torlu Murat. Üstüne gelenlerin hepsi torlu.
Nerede adam göremiyorum.
Evet Billy de kesersin. Bir de Malis'te.
Sarı pelerinde Doğukan.
Speedy Memo benim benim. Billy süper koş.
At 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 Speedy at.
Devam et. Billy süperle ölecek zaten.
Kaçıyor.
Elinde kür attım.
Nereye gitti o amına?
Benim üstümdeki ara arabamıza gel.
Nenya'yı kestim.
Beni yüklen Malis.
Öldü lan.
Yüklen. Bırakma beni. Murat arkandaki süper açacağım.
Geldim.
Bir süperle.
Geldim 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 geldim. Melih geldim, ona devam et. Devam et devam et devam et.
Devam et. En sonunda başkan geliyor ya. Üstüme gel üstüme gel torlusun. Çabuk.
Geliyoruz. Geliyoruz bekle.
Koş süperle. Kürün attım Malis'te. Tek yiyecek.
Geldim.
Gitti adam kaçtı ya.
Geldim geldim tam yanındayım. Arka var arka var.
Bir kapıya doğru gel. Neye falan var. Birliğe koş vur bunları.
At sekize.
Malis, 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 Malis.
Vursana Melih.
Bırakma Malis. Bırakma ölecek Malis'i.
Seni bekliyorum Melih.
Kürün atan süperle.
Öldü. Nenya? Skill yok, ton atacak.
Evet. Yine arkandaki Human Asas torlu. Asas girdi lan Speed'i Memo tek yiyecek.
Oğlum bunlar bitmiyor lan bunlar.
Lan vur şuna. Benim Bilbel Memo.
Melih vur lan. Melih vur lan.
Kesin şunu.
Vur. Çok iyi. Sol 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 sol.
Kanka bir de İlyos'unu atıyorlar ya.
Murat koş prese koş prese koş prese koş prese koş prese koş Malis'ine.
Hazır.
Bırakma.
Öldü bu.
Debele. Şu an debele sektir. Gel üstüme.
Gel gel gel.
Ön kapıya gel okçu var.
Fazemir var.
Kes onu torlu.
Öldü.
Devam et.
Kumru.
Kumru.
Bıçak hazırla.
Bıçak atmaya hazır at.
At.
Ay aman koyayım, bıçak nereye gitti?
Ön kapıyı yürüsene.
<clears throat> Sür sür. Beyler hoş geldi yeni gelenler.
Ön kapı.
Prime abonelikleri kıtlamayı unutmuyoruz. Chat.
Koş. Mece yaklaş vur.
Aha aha.
Sil ayaklarını.
Püh.
Ondan sonra kapıya koş okçu süperle.
Sağında B P B P.
Arka varıyor işte arka.
Dokan beni buradan uzak tut ya.
Gel gel gel.
Beni buradan uzak tut.
Aynen torna girmeyelim. Gelsenize benimle.
Oy.
Varıyor düştü solundan.
Gel dört beş iki üç daha burada.
Arkanda kumru. Doğu.
Mayıs.
Çek atayım. Amına koyayım.
Neyse koş.
At.
Süper tor.
Başkan var. Başkan geliyor.
Fener'im. Gel şuradan yanıma gelsene bir.
Kaldırın dediler. Geldim.
Apelius maçı atacağım gel.
Hazır. Hazır.
Bıçak atabilir misiniz?
Bıçak atarız atarız.
Hazır.
Değer değer.
At. At tek yedi.
Her türlü değer.
Bastım.
Meli bir tane bıçak at Meli.
bin beş yüz attım.
Cana bak.
bin beş yüz vurdum ama.
Değdi mi seninki?
At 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 süper at süper at.
Asas.
Değdi değdi.
Keşke Meli satsaydın.
Bir daha bıçağın olduysa gel M C D B attım şu an.
Öldü.
D B tolu Murat.
Apelios. Kumru düştü.
En sarı kullanmayız. Evet. Planı ben biraz atayım da kafanı sileyim.
Ton atacak o. Sonu sonunsuz bandit.
Devam et. B P falan düştü solda.
Sonumuz bandit yazıyor.
B P tek yiyecek. B P tek yiyecek.
Al sana sonun bandit amına koyayım.
B P tek yiyecek. Gasal, Gasal Malis atacaksın hazır. Şey bıçak at.
Dur bıçak yok dur.
Olduğu gibi at tek yiyecek.
Bekle.
Malis yedi. Bak D B de atacağım o birliğe Murat.
At.
Hazır. Attım D B'yi.
At. yüzde yüz tek yedi.
Vur.
Oradan vuruluyor Mele evet.
Güzel. Zero ezilsin.
Adamsın.
Torlu.
Zero zero zero.
Vurabilirsin lan belki Murat. Torlu.
At zeroya. Püh.
En son okçu süperle. Malis'te.
Tamam Meli yakaladı onu herhalde.
Tek yiyebilir.
Onun ne kadar
Tamam.
O adam
Meşten süperle
çok kuman var lan.
taun atıyor ya.
zerole. Hard golem düş.
Ön kapı.
User was
Ön kapı.
Hard golem düş. Gel.
At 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 at.
moved out of your channel.
Ha şurada.
Bırakma.
Öldü.
Direkt ölecek zaten bir şey yapmadan. Bıçak atacağım.
X'ini bıçak bıçak bıçak.
Gel yanıma. Gel yanıma bıçak atacağım. Bak. En solda düşen prese gel. Yedi. En soldan düştü.
Tepede kuruyor mu?
Bekle hoş geldin.
Kanka çok feci geri atıyor oyunu ya.
Ebru kapatsana kapıyı. Öldü o Price Dokan tek yedi.
Devam et Murat. Tamam gel üstüme gel üstüme gel bir tane daha pres düş gel.
Dön dön dön.
Gel sapsatayım da ben şuraya biraz sağ Bir doğru bir doğru gitmiş.
At o Priest at. Mage mage Apelius.
En sağdaki meci kes.
Öldü.
Devam et. Atma hareketini.
Bıçak bıçak yukarı bıçak.
Devam et. Kes şu içine kes.
Öldü Meli.
Kuruyan da devel arkamda.
Kuruyan öldü.
Kes.
Korean.
Ön dibe bak kasaba bıçak atacaksın bak hazır.
Hayırdır Korean.
Hazır.
Bekle. D B attım Malis'i bekle hazır. At.
Hazır. At Meli. Gassal zevmden çıktı
Değmedi.
Bir de attı da.
amına. Kör etti beni ya.
Aldım onu. Dön dön torlu dön torlu. Düştü. Dön. Vurabilirsin bak.
Vuracağım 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 yakalayayım. Meli vur ona. Geldi bıçak. Oğlum yukarıdan sıkıyorlar.
B P Murat şey atacağız bekle.
Öldü B P on K.
Murat attım körünü.
Asas geldi arkamda.
Attım o kanı. Dön arkandaki torlu. Evet torlu vur.
Ton attı. Gassal bıçağım var.
Kasaba bıçak atmaya hazır mı?
Hazır.
Süper attım Malis'i bekle izle.
Malis'i bekliyorum.
At.
At.
Ma.
Dur. Şimdi.
Şimdi at. Amına koyayım düştü ya.
Ay amına koyayım.
Aa.
Ön kapıdan blok beni düşürüyor.
Brooklyn. Brooklyn.
Malis Murat vur.
Sierra yedi o. Dön
Öldü.
Gel.
dön dön dön.
Bıçak var mı ikinizin de?
Var.
Bekle. Gassal'ı tor açacağım süper izle.
Hazır.
Vur.
Öldü ya bu sefer. Tek. <laughs>
Tek bir daha amına koyayım. Bir tane daha var. Gel. Yanıma gel. Aa üstüme üstüme üstüme. Mesela gel gel üstüme gel gel gel.
At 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 at.
Manis'te. Ön kapıdan bir tane daha düşüyor.
At.
Onu süper açacağım. Onu attı.
Öldü.
User left your channel.
Gel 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 gel. Satı ettim. Bekle.
Yürü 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 yürü.
Gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Z'ye basıyor. Bir daha bıçak.
Xütin.
X kim kim? Nerede? Ben görüyorum.
Bak yukarıda yukarıda bıçak değer.
Bekle. Bekle. D B attım. Bekle Manis'e.
Ton. Başkan.
Aa, başkan başkan bekle.
Başkan. Bu, bu varıyor.
Bekle. D B'm gelsin.
Bıçak yok kanka bende.
Bekle. D B'm gelsin. Bekle.
Falzemir. Falzemir Doğukan.
Ha, bekle D B gelsin kanka.
Ona ben attım demin. bin beş yüz yedi.
Bekle. Bekle.
Falzemir.
D B attım Manis'e bekle izle.
Hazır.
At.
C P bastım yarrağı yedi o. Ötek yedi. <laughs>
<laughs> Thank you.
<laughs> Gel gel Doğukan gel buradan gel.
İyiydi.
Gel ön kapıya gel. Lan okçu gitti. Kur...
Arkan okçu süperli.
Mage'yi kesiyorum. Öldü Price.
Kanka hayat neden bu kadar rahat?
Okçu.
Sen neden öyle? Yeni mi öğrendin kanka?
Sağa gel, sağa gel. Sağ varıyor, varıyor, varıyor.
M C Just Player. Çok geri gidiyorsun ama.
Oğlum bu şeylerin klanda değil mi? Bizim.
Şey.
Bilemez atacağım D B'de.
Lan
Kirvenin.
Hazır. Tam resmi burası.
lan kirveni klan.
Arkanda okçu süperli.
Kirveler.
Çağatay Reis bu, bende o.
Çekil okçuyu vur.
Lan bıçağım yok. Güzel Meli.
Devam et.
Meli verme N P'leri.
Bıçak atacağız. Ya az önceki iyiydi ya.
Bıçak bitti.
Bıçak falan atıyorduk. Gelsenize solda.
Bıçak bitti. Gel gel sağ tarafa gel. Yarrak kafalı.
Vereyim sana bıçak. Gel gel gel.
Püh.
Murat geri gel. Gene X P vereceğim Murat.
Muro gel sana vereyim bıçak.
Versene bıçak. Trade at. Asas var lan.
Yürümeli, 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 yürümeli. Evet. Asist yaklaş.
Hazır. Aa, öldüler lan. Lan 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 lan. Püh.
Malis o.
Püh.
Melih. Sağdaki Malis'i.
Geliyorum Melih sağdakine geliyorum.
Şimdi attım. Vur. Vur. Malis.
Gel geldim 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 geldim.
Kes asiste kes. Burak attım kürünü.
Kül lazım bana.
Sen devam et. Attım kürünü.
Kaç kaç Melih debeyeceksin. Melih debeyeceksin, aldım debe kürünü.
Devam et. Attım onu. Ölen kalkmasın. Devam et. Tekini attım.
Aşağı düş aşağı düş, ırk geliyordu o.
Devam et. Bak, elim bende kürde olsun Murat. Kaçıyorum.
Asas sana des atıyor.
Burası desettirebilir bana. Kalkan değiştirdim. Durma. Birliği
Aldım kürünü.
Çık çık çık.
desettiyorum. Vur tekini. Bana kür atarsın.
Ben lan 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 ben de Melih kür.
Durma attım o kanı ben yakalanırım. Bana kür atarsın Murat.
Attım
Ben
Atma bana, onu atma.
kürünü Doğukan.
yakalamaz. Ben yakalamaz. Şimdi ne gidiyorum zaten?
Nova yiyecekler, Nova yiyecekler. Gel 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 gel.
Kontakta. Gel gel. Birliği pres yaklaş hazır.
Hazır.
Süperli. Ben süperli attım kürünü.
Bunu kesersek tüm partisi öldü ona göre Melih.
Devam et. Arka mele bana gelecek. Ben buradan kaçıyorum. Murat bir ok attım.
Öldük lan lan arada kaldık.
Arka mele bana gelecek. Durma durma durma.
Kanka yarra yedik, yarra yedik.
Attım o kanı. Ben beşlerin üstüne süper yedim. Kaçıyorum ben döndüm.
Geldim sana da on. on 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 on.
Murat bir okanı attım. Durmadan süper yedim. Vur lastik yedi.
Lan ne oluyor?
Benim bende kür.
Aldım kürünü Doğukan, aldım.
Kür at bana. Kür at bana.
Aldım.
Düz koş. Düz koş. Düz koş. Düz koş. Düz koş. Birliğe koş. Efkön'e koş. Efkön'e. Satrakı koş. Geri gelme hazır.
Kanka buraya nasıl gireceksin?
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Kaç kaç kaç.
Gözün biri olsun.
beş tane pres var orada.
Gözün biri olsun. Git vur birliğe tek yedi. Git vur.
Git vuralım mı?
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Birliğe malis attım. En sağ meşler geliyor.
Attın mı? Attın mı birliğe Malis?
Atmadım. Atacağım ama. Atacağım. Attım malis.
Bana debe geldi, aldım kür.
Devam et.
Melih çık, aldım kürünü.
Geri gel. Attım Okan'ı. Durma. Melih durma kankam. Birliğe koş Efkön'e. Birliğe koş Efkön'e.
Hazır hazır hazır. F ikideyim F ikideyim.
Birliğe koş Efkön'e. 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 Efkön'e.
Lan varıyor ölüyor.
Hazır. Vur tek yedi birliğe.
Vurduk öldü on k.
Tam senden kesersin aldım ben.
Warrior'ı kesiyorum.
Evet var. İleride pres süperli birliğe. Ferdi. Ferdi süperli. Ferdi tek yiyecek.
Öldü Warrior. Ferdi öldü.
Zaten geç ileri doğru ya. Sollu.
Asas asas önümüzde asas.
En sol Asas Maris vur.
D B'ydi lan asas, tek atacağım buna.
Asas Maris'i. Vur kanka.
Melih vur. Gel gel sür. Okçular bana saldırıyor.
Meli minör atarsın kendine koşarken. Murat torlu ileri doğru koş.
on k lazım.
Tor attım. Atacağım sonra Okan'ı. Meli attım Okan'ı. Devam et.
<clears throat> Melih sür Melih sür.
Meli torlu önüne.
En sol en sol Melih en sol duvar dibi.
Evet. Okan'ı çevireyim de.
Duvar dibi Doğukan.
User joined your channel.
Okan'ı çevirdim. Tor değmez ama sigara yakıp.
Tamam geliyorum sana doğru duvar dibi.
Çok uzak. Tamam. Koş koş Meli Maris'i var.
Melih saldır Melih saldır. Bir kilim var. Melih en sol kuruyan. Kuruyanı alalım.
Evet süperli. Maris atacağım. Maris'i.
Öldü o kuruyan. Tek yedi Melih'ten.
İsterseniz kurayalım.
Tamam öldü. Gel sağa.
Bir kendi minör at. On K tamam çok uzaksın.
Melih bas Melih bas Melih bas.
Öyle kendi.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.